Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ikinci kısımla. Şimdi en son demiştik ki Birinci Dünya Savaşı'nda aslında bizi en fazla ilgilendiren devlet Osmanlı Devleti. Öncelikle Osmanlı Devleti savaşa katıldığı esnada devletin başında Sultan Mehmet Reşat bulunuyordu. Şimdi Sultan Mehmet Reşat padişahken veliaht olarak 6. Mehmet Vahdettin'i belirlemişti. 6. Mehmet Vahdettin veliaht olarak Osmanlı Devleti'nde başa geçecek, padişah olacak isimdi. Mehmet Vahdettin veliaht olarak bulunduğu yıllarda Birinci Dünya Savaşı çıkmış. Savaş sırasında Osmanlı Devleti'nin veliahtı olarak hatta Almanya'ya bir gezi düzenlemişti. Bu gezide Mustafa Kemal Paşa da onun yanındaydı. Sultan 6. Mehmet Vahdettin Birinci Dünya Savaşı devam ederken yeni padişah oldu. Şimdi Sultan Mehmet Vahdettin'in yanında sadrazam olarak Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimiz sırada ise Said Halim Paşa vardı. Yani dönemin padişahı 6. Mehmet Vahdettin, dönemin sadrazamı ise Said Halim Paşa. Evet, Said Halim Paşa padişahtan sonra gelen en yetkili devlet adamı yani sadrazamdı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti aslında öncelikle İtilaf devletlerinin yanında savaşa katılmayı düşünüyordu. Hatta bunun için de İngiltere ve Fransa'ya dolaylı olarak bizi de savaşta beraberinizde götürün teklifinde bulunmuştu. Ancak itilaflar yani İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya ve İtalya Osmanlı Devleti'nin topraklarını kendi aralarında paylaştığı için Osmanlı Devleti'nin kendileriyle birlikte savaşa katılmasını istemiyorlardı. İtilaf devletleri Osmanlı'ya tarafsız kalma önerisinde bulundu. Bunun için Osmanlı öncelikle Birinci Dünya Harbi'ne katılmama kararı aldı. Ve bunu bütün dünya devletlerine ispatlayabilmek için de tarafsızlığını ilan ederek tedbirler almıştı. Şimdi Osmanlı Devleti'nin tarafsızlığını ilan ederek aldığı tedbirler neler? Öncelikle Osmanlı diyor ki ben boğazları bütün dünya devletlerinin savaş gemilerine kapatıyorum.
Böylelikle Osmanlı kendi güvenliğini sağlayıp stratejik konumunu bu sayede korumayı amaçladı. Ardından Osmanlı Devleti'nin sırtında adeta bir kambura dönüşen kapitülasyonların tek taraflı olarak kaldırılma kararı alındı. Kapitülasyonlar tek taraflı kaldırılacak ifadesiyle Osmanlı ekonomik anlamda herhangi bir devlete yakın olmadığını burada ispatlama gayreti içerisindeydi. Ekonomik bağımsızlığını bu sayede koruyacağını ifade eden Osmanlı Devleti eli silah tutan erkekleri silah altına alıyordu. Genel seferberliğin ilanı. Arkadaşlar, şu genel seferberliğin ilan edilmesi çok önemli aslında. Yani tarafsız kalacak olan bir devlet en verimli çağdaki nüfusu silah altına almaz. O nedenle genel seferberliğin ilan edilmesi, yani eli silah tutan erkeklerin silah altına alınması Osmanlı Devleti'nin aslında her an için savaşa katılabileceğinin de bir kanıtı niteliğindeydi. Onun için sorularda şu çok önemli. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın tarafsızlığını koruyamayacağının kanıtı denildiğinde aklınıza genel seferberlik gelir ki yorum olarak da belirttik, bu madde Osmanlı Devleti'nin savaşa katılma ihtimalini ortaya çıkarttı. Şimdi Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti ancak Osmanlı Devleti'nin yönetiminde bulunan Sadrazam Said Halim Paşa'nın ve beraberindekilerin Alman hayranlığı, Almanya'nın savaşa iyi başlaması Osmanlı Devleti'ni aslında Almanya'ya yakınlaştırıyordu. Tabi burada şunu da unutmamak lazım. Unutmayalım ki Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri tarafından reddedilince siyasi anlamda içinde bulunduğu yalnızlıktan kurtulabilmek için yavaş yavaş kime doğru yakınlaşmaya başladı aslında? Almanya'ya. Arkadaşlar, özellikle Almanya'ya doğru yakınlaşan Osmanlı Devleti o gün Almanya'nın başında bulunan 2. William'ın isteği üzerine onlarla ittifak görüşmelerine başlamıştı. Tabi bu arada demin dediğimiz gibi Almanya savaşa hızlı başladı. Özellikle Marne cephesinde Almanya'nın savaşa iyi başlaması Osmanlı yöneticilerinde şu fikri uyandırdı, şu fikri oluşturdu daha doğrusu. Almanya bu savaşı kazanacak. Eğer biz de Almanya ile birlikte savaşa katılırsak elbette savaştan karlı çıkarız. Osmanlı Devleti Almanya'ya yakınlaşırken, Almanya ile birlikte savaşa dahil olurken Almanya'nın Osmanlı Devleti üzerinden bazı planları vardı aslında. Yani öncelikle şunu belirtelim. Almanya'nın da Osmanlı Devleti'ne aslında hayranlığı vardı.
Almanya'nın Osmanlı Devleti'ndeki en önemli hayranlığı Osmanlı'nın insan gücüydü. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin askeri yapısı belki o gün silah teknolojisi bakımından çok gelişmiş değildi. Ama Osmanlı Devleti'nin savaş tecrübesi, yani insan gücü Almanya'yı cezbediyordu. Almanya, bende iyi silah var ama bu silahı kullanacak adam yok mantığıyla Osmanlı'nın insan gücü ile kendi silah teknolojisini birleştirmek istiyor. Tabi bu arada Osmanlı Devleti'nde bulunan halifenin siyasi gücü özellikle burada Almanya'yı yine Osmanlı Devleti'ne yakınlaştırırken Almanya burada halifenin siyasi nüfuzunu kullanıp cihat çağrısı padişahın halifelik ünvanından yararlanarak İngiltere'nin sömürgelerinde yaşayan Müslümanları ayaklandırmanın planını yapıyor. Aslında Almanya bu planı yaparken Haçlı seferlerinden esinleniyor. Yani Almanya Osmanlı Devleti ile bir empati kuruyor gençler. Almanya diyor ki ya diyor bu Haçlı seferlerinde Avrupalıları silahlandırarak Doğu İslam dünyası üzerine sefere yönelten Papa insanlara cennet vaadiyle yaklaştı. O gün insanlar Papa'nın bir söylediklerini ikiletmediler. Şimdi Osmanlı Devleti'nde de halife var. Halife de kutsal cihat çağrısında bulunurken elbette bundan en fazla İngiltere olumsuz etkilenecek. Çünkü İngiltere'nin sömürgelerinde yaşayan Müslümanlar ayaklanacak. Ama şunu da unutmamak gerek ki tabii hayaller var, bir de gerçekler var. Burada Almanya halife üzerinden bu planları yaparken Osmanlı özellikle İngilizlerin egemenliği altında yaşayan, sömürgelerle olan bağlarını güçlendirebilmek için mücadele eden Orta Doğu topraklarındaki Arapların İngilizlerle birlikte hareket ettiğini görecek. Yani Osmanlı sadece beyaz tenli, renkli gözlü, sarışın İngilizlerle savaşmayacak. Onların yanında maalesef Araplar da yer alınca işte şu cihat çağrısında Almanya büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Arkadaşlar, Almanya'yı burada cezbeden bir diğer önemli etken Osmanlı'nın stratejik konumuydu. Şimdi stratejik konum denildiğinde bir devletin önemli ticaret yollarına, okyanuslara veyahut da önemli değerlere, atıyorum mesela bir boğazlara yakınlığı veya uzaklığı akla gelir. Şimdi Osmanlı Birinci Dünya Harbi yaşandığı esnada dünyanın üçüncü büyük ülkesiydi. Osmanlı'yı üçüncü sıraya oturtan en önemli etken stratejik konumuydu.
Tabi bu stratejik konumundan Almanya faydalanmak istiyor. Almanya diyor ki eğer Osmanlı ile birlikte savaşa katılırsam Osmanlı'nın boğazlarından faydalanırım. Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını kontrol altına almış olurum. İşte şu stratejik konum denildiğinde sorularda iki önemli anahtar kelimeyi aramalısınız. Bunlardan bir tanesi boğazlar, bir diğeri ise Orta Doğu toprakları. Yani Filistin, Suriye, Hicaz toprakları, Mekke, Medine toprakları Almanya'yı Osmanlı Devleti'ne yakınlaştıran en önemli etkendi. Arkadaşlar son olarak Almanya açılacak olan yeni cephelerle kendi yükünü hafifletmenin hesabını yapıyor. Almanya diyor ki ya diyor Osmanlı benimle birlikte savaşa katılırsa elbette cephe açacak. Açılacak olan cephelerle birlikte savaş büyük bir alana yayılacak. Savaşın geniş bir alana yayılması elbette benim yükümü hafifletecek. İşte Almanya ile Osmanlı Devleti arasında önce burada gördüğünüz başlıkta olduğu gibi bir dostluk paktı imzalandı. İşte burada bu dostluk paktı ile birlikte artık herkes Osmanlı Devleti'nin hangi itilaf devletine saldırarak savaşa gireceğini bekliyordu. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Harbi'ne katılmadan önce, yani İtilaf devletlerine savaş ilan etmeden önce kamuoyuna amaçlarını öncelikle açıkladı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti 1699 Karlofça Antlaşması'nda ilk kez Batı'da büyük oranda toprak kaybetmişti. Bakın 1300'de kurulan devlet 1699'a kadar sınırlarını özellikle batı yönünde genişletip en son Viyana'ya kadar ulaşmıştı. Ancak 1699 Karlofça Antlaşması ile birlikte Osmanlı Devleti batıda ilk defa büyük toprak kaybı yaşadı. İşte o günden bu yana Osmanlı Devleti'nin en büyük hayali amacı kaybettiği bu toprakları geri alabilmekti. Demin dönemin sadrazamı olarak Said Halim Paşa'dan bahsettik. Arkadaşlar Birinci Dünya Harbi'nde Osmanlı İttihatçiler tarafından yönetilmekteydi. İttihatçilerin bir siyasi ideolojisi vardı. O da yeryüzünde yaşayan bütün Türkleri tek çatı altında birleştirmek. Bunun adı Pantürkizm. Bakın burada şu aklınızda kalsın, şu pan birleştirmek demek, toparlamak, bir araya getirmek. Pan'dan sonra hangi ırk, hangi topluluk geliyorsa o topluluğun tek çatı altında toplanması aklınıza gelmeli ki bu Rusya'nın panslavizm politikasına veyahut da İslam dünyasının pan-İslamizm bir diğer adıyla ümmetçilik politikasına benzemekte.
Arkadaşlar, yeryüzünde yaşayan bütün Türkleri tek çatı altında toplamaya amaçlayan Osmanlı siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Şimdi Birinci Dünya Harbi'nden bir öncesine gittiğimiz zaman Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti İtalya ile savaşırken yanında kimse yoktu. Balkan Savaşları'nda Osmanlı Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan, Karadağ ile savaşırken yine yanında kimse yoktu. Bu yalnızlıktan kurtulabilmek için önce Osmanlı İtilaf Devletleri ile birlikte savaşa katılmak istedi. Ancak İtilaf Devletleri o gün Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaştığı için Osmanlı'yı reddetti. Osmanlı bu nedenle yavaş yavaş Almanya'ya yakınlaştı. İşte bu yakınlığın nedeni aslında Osmanlı'nın kendini siyasi yalnızlıktan kurtarma amacıydı. Osmanlı, Almanya ile imzalanan sözleşme ile birlikte Birinci Dünya Harbi'ne resmen katıldı. Bununla ilgili resim şu görmüş olduğunuz kartpostal ile aslında ortaya kondu. Birinci Dünya Harbi propaganda kartpostalında Osmanlı Devleti ile Almanya arasındaki birliktelik bu şekilde resmedildi. Sultan Reşat, Almanya'nın başında bulunan 2. William ile el sıkışarak Osmanlı Devleti'nin Almanya ile birlikte Birinci Dünya Harbi'ne girmesini resmileştirdi böylelikle. Şimdi Osmanlı Birinci Dünya Harbi'ne hangi itilaf devletine savaş açarak katılacaktı? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ne baktığınız zaman en yakın itilaf devleti Çarlık Rusya'ydı Osmanlı'ya. Osmanlı Devleti bunun için Çarlık Rusya'ya ait olan limanları bombalayarak Birinci Dünya Harbi'ne başlayacak. Tabi bu limanları bombalarken Akdeniz'de bulunan Goben ve Breslau zırhlılarına gizli bir Osmanlı-Alman ittifak antlaşması uyarınca İstanbul'a getirtecek. Tabi bu gemiler isim değişikliğiyle Yavuz ve Midilli adını alacak. Gemilerin isimlerini Yavuz ve Midilli olarak değiştiren Osmanlı bir gece yarısı ile Çarlık Rusya'ya açtığı savaş sonucunda Birinci Dünya Harbi'ne fiilen katılacaktı. Şimdi Osmanlı Devleti Birinci Dünya Harbi'ne Almanya ile birlikte resmen ve fiilen katıldı. Tabi o dönemde özellikle Goben ve Breslau zırhlılarına Yavuz ve Midilli adını veren Osmanlı Devleti Rus liman ve şehirlerini topa tutunca savaşın alanı genişlemiş oldu.
Unutmayın, hangi devlet savaşa katılırsa katılsın, Birinci Dünya Harbi'ne yeni eklenen bir devlet savaş alanının genişlemesine de sebep olmuştur. O nedenle Osmanlı Devleti'nin Rus liman ve şehirlerini topa tutması ile birlikte savaşa katılması savaşın alanını genişletti. Buna bağlı olarak Osmanlı'nın savaşa katılması elbette Birinci Dünya Harbi'nin de uzamasına sebep oldu. Arkadaşlar burada şu genellemeyi yapmayın. Hangi devlet savaşa katılırsa katılsın, savaşa yeni bir devlet katıldığında savaşın süresi uzar genellemesini yapamayız. Bunun bir istisnası var. ABD. Mesela ABD'yi de Birinci Dünya Harbi'ne sonradan göreceğiz. Ama ABD'nin savaşa katılması savaşın süresini kısaltacak. Çünkü ABD savaşa katılırken Birinci Dünya Harbi'ni bitirmek için Wilson ilkelerini yayınlayacak. İşte o Wilson ilkeleri Birinci Dünya Harbi'nde özellikle yenik durumda bulunan devletlerin savaştan çekilişini hızlandıracağı için ABD savaşa sonradan katılmış olmasına rağmen savaşın süresini uzatmamıştır. Savaşın süresini kısalttı. Arkadaşlar Birinci Dünya Harbi'ne Osmanlı Devleti'nin katılması ile birlikte savaşın alanı genişledi dedik. Şimdi burada tabii Osmanlı Devleti'nin savaşa katılmasında etkili olan gemileri tanıyalım. Makine kimya endüstrisine satılan yaşlı ve birçok önemli olayın tarih şahidi olan savaş gemisi 1973'te donanmadan çıkarılarak silahlarına ve teknik parçalarına veda etmiş. Yavuz'un sökümüne önce güvertesindeki toplar, bacalar, bayrak direkleriyle başlanmış. Daha sonra güverte kısmının birinci katının sökümüne geçilmiş ve 10 yıl süren çalışmalarla tamamen sökülen geminin parçaları jilet yapılmak üzere satılmış. İşte bu amaçla hazırlanan gemi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'ne katılmasında etkili olurken Midilli'yi tanıyacak olursak Birinci Dünya Harbi'nde birçok operasyona, saldırıya katılan Midilli, Ocak 1918 tarihinde İngiliz donanması ile yapılan bir mücadele sırasında mayına çarparak batmış. Böylelikle tarih sahnesinden bu iki gemi de silinmiş oldu. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'ne katılması ile birlikte mücadele edeceği cephelere bakalım öncelikle. Şimdi biz bu cepheleri kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir bilgi sorusu gelirse Osmanlı Devleti tarafından açılan taarruz cepheleri aşağıdakilerden hangisidir diye 2K aklınıza gelsin. Yani K harfiyle başlayan iki tane cephe var zaten. Bu cephelerden biri Kafkas, bir diğeri Kanal. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım etme amacıyla katıldığı cepheler denildiğinde ya ile biten cepheler aklınıza gelsin. Bakın Galiçya, Makedonya, Romanya.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın savunma cepheleri denildiğinde de bu iki söylediğimiz başlık dışında geriye kalan bütün cepheleri hatırlayın. O cephelere de biz savunma cepheleri adını vereceğiz. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken önemli bilgilerden biri de Mustafa Kemal Paşa'nın bu cephelere katılma sıralaması. Mustafa Kemal Paşa'nın cephelere katılma sırasını ÇKS diye kodlayacağız. Yani Mustafa Kemal Paşa önce Çanakkale cephesinde mücadele edecek. Çanakkale'den sonra Kafkas cephesinde göreceğiz kendisini ve Mustafa Kemal Paşa'nın en son mücadele ettiği cephe o da Suriye-Filistin cephesi. Mustafa Kemal Paşa'nın Birinci Dünya Harbi'ne katılma sıralaması bu şekilde: Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin cephesi. Arkadaşlar, biz bu cephelerde mücadele ederken önce saldırı cepheleriyle birlikte kaybettiğimiz toprakları geri almaya amaçlayacağız. Savunma cephelerinde mevcut topraklarımızı korumayı, yardım cephelerinde de müttefiklerimize yani Almanya, Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'a özellikle yardım etmeyi hedefleyeceğiz. Ancak bizim Birinci Dünya Harbi'nde zaferle ayrıldığımız tek cephe Çanakkale cephesi olacak. Şimdi burada yapılan bir genellemeyi bozan gelişme var. Savaşlarda elde edilen askeri galibiyetler her zaman diplomatik zaferlerle taçlandırılamaz. Bu söylediğimi kanıtlayan gelişmeyi Kafkas cephesinde göreceğiz. Çünkü biz Kafkas cephesinde Ruslar ve Ermenilerle yaptığımız savaşı kaybetmemize rağmen toprak kazanacağız. Yani bakın, Osmanlı Devleti'nin zaferle ayrıldığı tek cephe Çanakkale ama biz burada topraklarımızı savunduk. Onun için bir toprak kazancı söz konusu değil. Ancak Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı tek cephe Kafkas cephesi. Çünkü Kafkas cephesinde Osmanlı ordularını mağlup eden Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşanılınca Çarlık Rusya yıkıldıktan sonra onun yerine kurulan Sovyet Rusya savaşa devam etmeyince biz doğuda kaybettiğimiz toprakları Ruslardan geri alacağız. Arkadaşlar, bu cephelerin ayrıntılarıyla bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.